1 Mayıs'ta arkadaşlarla Kızılay'a gittik 1 Mayıs kutlamak için. İkinci müdahale sırasında vuruldum.
Sonra ne oldu?
Sonrasında iki ameliyat geçirdim. Gözümü kaybettim. Daha zor diyor doktorlar görmem için. Öyle. <laughs>
Peki mahkeme süreci,
Şu anda davayı açtık. Delilleri topluyorlar. Görüntüleri.
hastanede ne kadar kaldın?
Hastanede kaç gün yattım?
Efendim?
Kaç gün yattım hastanede?
Hastanede Perşembe olay oldu 1 Mayıs.
2 ay.
Cuma günü taburcu oldum işte. Kaç gün?
6, 7,
7 gün.
10 gün.
daha fazla.
10 gün hastanede.
8. 8 tabii.
Perşembe 8, 9, 9.
Bir haftayı geçmiş.
gün. 9 gün, 9. gün taburcu oldu.
9 gün kalmış.
İki ameliyatı o 9 gün içinde.
Evet.
Ama bundan sonra da ameliyat olabilir sanırım. Temel.
Ama iyi gidiyor. Değil mi?
İyi.
Şu anda ne diyorlar doktorlar?
Şu anda hani ilk sefere göre biraz daha umutlu konuşuyorlar. Ameliyata gerek kalmadı dediler de retinada bayağı bir hasar varmış. Hasarın kendi kendine dağılmasını bekleyecekler. Tansiyon tam sınırda, sınırın bir altına düşerse gözü kaybedeceğiz.
İnşallah düşmez. Kendine bakarsın.
Yani 1 Mayıs'a işçi bayramını kutlamak için katılmıştık. İstediğimiz yerde kutlamak için katılmıştık. Kutlayamadım.